Enlisted oyununa hepiniz hoş geldiniz. Kendimizi geliştirene kadar oynamaya devam edeceğiz. Şu anda Kar 98'im var diye biliyorum. Evet. Dürbünü falan takamadım. Oyun içerisindeki farklılıkları öğreneceğim. Mesela şurada L tuşuna basıyorsunuz. Sol tarafta gördüğünüz gibi askeri sınıfı seçiyorum sanırım ya da asker seçiyorum. Takımımı yönlendirme işte X ile yapılıyor falan filan. Sonra Y'ye basılı tutunca yine aynı şekilde galiba kendi sınıfım içerisinde asker değiştirebiliyorum. Şöyle bir arkadaşım bir tanesini vurmaya çalışalım. Bir dürbünümüz olsa buradan. Aa. Tamam, bir kill aldık. 2. Yapıştır. Bitti mi lan? Nasıl bitti bu kadar kanka? Of çok güzel. Of çok güzel. Neredesin kanka? Of. Hop hadi bay bay. Arkadaşlar çok gerçekçi. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Kanalda biraz böyle bir etkileşime girelim ya. Bu nedir kanka? Şu yerde şu kendini canlandırmadan hemen bunu götürelim. Dürbünümüzü falan takmamız lazım. Şimdi biraz daha sınıfları değiştireceğim. Dürbün falan denerim. Tamam, şuradaki bir aslanı alalım. Of. Çok sağlam vurdu. Oğlum o ne lan? Tamam. Harika vuruyoruz. Kankacığım iyi misin? Kankacığım dürbünümüz yok galiba be. Silahları geliştiremedik mi acaba, dürbün falan yok. Çok iyi ateş ediyoruz şu an. Çok iyi vuruyoruz. Kanka sen geç oraya. Arkadaşlar X'te askerleriniz yani manganızı yönlendiriyorsunuz. Manga derken takımınızdan bahsediyorum. Yanlış telaffuz etmeyeyim. Takımı yönlendiriyorsunuz. Kaç kilimiz var? 17 kill mi? Ne yaptık oğlum? Tamam. Seni alamadım mı? Yazıklar olsun bana. Tamam. Oğlum ben bunu neden vuramıyorum? Tamam. Tamam. Harika. Çok güzel killer alacağız. Burada bir arkadaş var. Yatıyor. Arkadaşlar modda gördük. Modern böyle silah modları falan var. Scar falan kullanıyorlar adamlar. Çok farklı modları vardı böyle. Scar kullanıyorlar. Ondan sonra şuraya atıyorum makineli falan kuruyor böyle. Onları nasıl yapıyoruz acaba ya? <coughs> Karakterleri geliştirdikçe mi alıyoruz onları? 190 öyledir ya. Kullanman lazım fazlasıyla. Aşağı inelim.
Kullandıktan sonra gelişiyordur. Oynamadığım veya kullanmadığım bir karakterin gelişme ihtimali yok yani. Heh. Şunlardan. İnşallah adam gibi bir silahım vardır kanka. Yani inşallah dürbünün falan vardır ya. Keskin nişancı sınıfını seçtik. Hadi canım. Kanka bu güzel işte. Kanka bu güzel. Bu iş yapar. Bana gerekli olan bu. Of. Şimdi güzel bir tarafa geçtiğimiz zaman keskin nişancı challenge'ını görün. Şu yakın mesafe basılı tutunca uzak mesafe açıyor. Yani dürbüne geçiyor. Bak şurada bir delikanlı var. Tamam, böyle gördün mü? Aynen böyle alınıyor. Çok temiz bir oyun ya. Şuradaki bir delikanlı daha var. Biz yukarı tırmanmamız lazım. İçeriden tırmanabilecek miyiz bakalım. Oo, bizim adam. Tamam. Kafa? Şaka. Şaka yapıyorsun kanka, o kafayı da ha. Wow. Bu kafa ama. Bunun kafa olduğunu gördün değil mi? Daha da istiyorsan bir kere daha gösterebilirim. Sık sık sen. Geliyorum tatlım. Lan ne yapıyorsun orada? Yere yatmayın. Al dostum. Al dostum sana. Çık oradan, hop kafadan yersin böyle. Harikasın canım. Hop seni de buradan alalım. Ben güzel vuruyorum da. Dürbüne çok fazla alışamadım. Şu arkadaşı alabilecek miyiz? Hayır. PUBG'ye döndürdük oyunu iyice. O yüzden dolayı böyle oluyor. Hop buradakini de gitti. Gitmedi. Bir tane vurduk mu alamıyoruz. Bak görüyor musun? Hep kaçırıyorum. Evet, kaçırmam çok normal. Hemen kendimi canlandırmam lazım. Süper. Granit diyor lan. El bombası mı atıyorsun? Ha, kendi dibine atıyorsun herhalde düşman gelmesin değil mi? Yanlış mı algıladım? Güzel vuruyor bazıları. Güzel vuruyor. Ben de iyi ıskalıyorum. Soldan gelen var mı? Yok. Çok güzel sıkıyorlar. Şöyle şu taraflara bakalım. Bizim mangayı şu tarafa doğru gönderelim. Aa, aktif şeyin yok diyor herhalde. Askerlerin yok. Süper. Delikanlı, orada bir kafa pozu versene bana. Tamam. Tatlım çok güzelsin. Koşarken vurabiliyor muyuz? Vuramadık. Hop gittin kanka. Kanka boşuna bakma. Boşuna bak. Ne yapıyorsun lan? Aa, vuramıyorum. Az biraz paslanmış olabiliriz.
Geliyorlar. Düşmanlar bir yukarı çıktı gibi ama bir inceden geldiler. Şöyle bir karşıya doğru bakalım. Koşan delikanlı var. Onu alamadık. Koşacak zannettik. Koşmadı. Çok güzel killer alıyoruz. <coughs> Kaç oldum? 30 kill oldum. 30 kill'le takımı bayağı taşıdım ya. Şimdi buradan bir tahmin ederek bir kill geldi mi? Gelmedi. Değişti mi yerimiz? Yer mi değişti ya? Oha, her yere tırmanıyor. Ben bir anda unutmuşum bunu. Diğer mekaniklere sahip o oyun olduğunu. Gidiyoruz. Vay canına oğlum, ben adamların yanlarındayım lan. Lan niye böyle bir şey yaptım ben? Hayır, ben direkt sniper abi. Bir farklı bir sniper sınıfı da deneyelim. Yani farklı bir asker deneyelim. Mesela bunda Carcano mod bilmem kaç varmış. Bunda da Carcano M41 varmış. Acaba yine aynı bir silah mı? Olma ihtimali olabilir. Şuralardan <coughs> doğamıyor muyuz? Lan şey sınıfını alamıyorum. Keskin nişancı sınıfını. Neden? Evet. Fark ettim şu an. O zaman ben de Kar 98'i alacağım da. Yok ya, değiştirelim şunu, bakalım bunda ne var. Hadi dostum. Hadi bizi canlandır. Adamsın. Bununla kesinlikle böyle bıçakla falan gidiliyordur ya. Sadece bu değildir abi. Bence koşuluyordur ya. Hurra diye gidip batırıyorsun. Bakayım. Aynen, takım değişikliği yapabiliyorum böyle. Bunun silahı daha iyi gibi. K'ya basayım bir. Bununla şey değiştiriyoruz. Tamam, onu geçtim. Şimdi birazcık avlama zamanı. 3-4 dakika geride kaldık. Nasıl? Orada kafayı gösteriyorsun. Niye ölmüyorsun tatlım? Oba! Geldi bir kill. Şurada bir arkadaşımız var. Almadı. Çok güzel arkadaşlar. Silah patlamaları, çatlamaları. Bence çok çok güzel bir oyun.
Daha çok tanınması lazım. Daha çok bilinmesi lazım bence oyunun. Yani bunu hak ediyor. Bu kadar güzel bir oyunun bilinmemesi sizi çok üzebilir. Çünkü kaliteli bir oyun. Silah efektleri, silah vurmaları, çatlamalar, patlamalar, duvarların yıkılmaları, askerlerin ölmeleri kırılıyor. Aklınıza ne geliyorsa kırılıyor. Kırılıyor arkadaşlar. Ne var ne yoksa kırılıyor. Buraların hepsini kırılıyor. Mesela ben bir el bombası göndereyim bakın. İyi bakın. El bombası patlaması o kadar güzel olur mu? Yerdeki arkadaşımıza da bir tane vuralım. Şuna da bir tane vuralım. Gitsin oraya. Yerden sonra bir tane daha killini aldık. Doldurur. El bombası daha yok herhalde. Koşarken bir tane tek atar mıyız? Hayır. Hop, yerdeyken atabiliriz ama. Şuradaki arkadaşımızın kafası çok güzel görünüyor. Şuradaki arkadaşımızın da kafası çok güzel. Hop. Mermi? Yapma lan. Nasıl? Burada bir yerde kesin mermi falan da kuruluyordur da. Bir dakika ben buradan... Tamam. Yarısı geçebiliyor muyum? Aa, geçemedim. Neden? Hemen buradan go yapalım. Tamam. Kanka sakin ol. Hop, bir tane daha buradan aldık mı? Şuradaki arkadaşın killini alıyor biliyor musun? Arkadan vurdu lan. Ha, içeriden gelmiş. Tamam olsun. Alex'ten hemen doğalım. Alex kanka arkanda dolu. Lan oğlum vursana. Tamam. Oha oha oha. Alex bir tane bombası kanka. Şuradan gidelim. Oğlum burada da mı adam var? Lan AFK kalmış bu. Onlar beni takip ediyorlar %90 ihtimal. <coughs> Bakayım kapılar açılıyor mu? Of. Abi böyle bir şey olabilir mi ya? Şu güzelliğe bak, pencereler falan. Her şey harika. Şimdi kapışıyor muyuz size tatlım? Canım ne yapıyorsun? Arkamdan geliyorsun oğlum. Bot musunuz lan? Bot bot bunlar. Şunlar bottu yani. Evet arkadaşlar. Şöyle bir tane daha bir araç alalım. Araçtan sonra vedamızı edelim. Enlisted videomuzun vedasını edelim. Çünkü daha öldürmemiz gereken 720 tane hedef var galiba. Normal bir şekilde olacak bir hedef değil bu.
Hadi dostum. Düşman gidiyor. Düşmanı vuruyorlar. Yok eder lan. Aman yanlış yere gidiyoruz. Her yeri kırıyor. Ben şu an ne kullanıyorum bilmiyorum ama sanırım bayağı sağlam bir şey kullanıyorum. Onu söylemiş olabilirim. Aa abi. Oyun her şeyi kırabiliyor. Şu an dönemiyoruz. Dışarıdan da bakamıyorum. Neden? Hayır, her yeri eziyor. Ben şu an acayip şaşkınım. Bence bu sağlam bir tank. Abi atla şundan ya. Bıktım ya. Mahvetti bizi ya. Tanka bak. Kötü değil de. Oha, çok iyi. Evet arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Bir sonraki enlisted videolarında görüşmek üzere.